Yarın buradan gidiyoruz Selami, yoksa buralarda boğulup kalacaksın.
Merak etmeyin anneciğim, boğulmam. Zaten o adam atlamasaydı ben kendi imkanlarımla kurtulacaktım.
Uzatma Selami, yarın gidiyoruz.
Tamam anneciğim, tamam, merak etmeyin.
Zaten niye konuştuğunu anlamıyorum ki, biliyorsun ki itiraz edemeyeceksin. Ben ne dersem o olacak. Gidiyorsak gidiyoruz.
Ya lan Selami abi, bu çocuk uyumuyor.
Uyumuyor mu? Bana ne kardeşim? Babysitter sizsiniz, uyutun.
Selami alsana çocuğu, ne biçim babasın sen?
Peki anneciğim. Verin bakayım. Gel aslan oğlum, gel aslan.
Bu gerçek light erkekmiş.
<laughs> Sen de Fatma'sın işte. Kara Fatma.
Doğru söylüyor valla. Ulan sen ne oluyor sen dombile? Ne var be Fatma'sın işte.
Ya bırak ya şimdi sen dombili.
Ya Fatma'sın işte. Fatma'sın. Saçların uzun işte bak kara Fatma, kara Fatma. Kara Fatma, kara Fatma, kara Fatma'sın işte Fatma, Fatma.
Kim verdi lan bana erkeği? Çizdi bütün karizmamı.
Şu haline dua et Tolga. Kız tavlayacağım diye az daha öbür tarafı boyluyordun.
Tamam tamam.
Kadir Bey, bu Meksika usulü biftekte niye kuru fasulye tadı var?
Sabri Bey, Kadir Bey Resort Otel'de Meksika usulü büftek kuru fasulyeyle yapılır.
İyi de biftek nerede?
Efendim, Sabri Bey, biz Kadir Bey Resort Otel'de Meksika usulü büfteği büfteksiz yaparız.
Allah Allah.
Zaten et, özellikle de kırmızı et bünyeye çok zararlıdır. Değil mi Hülya?
Evet hayatım.
Bıraksana beni be kara Fatma. Ulan dombili. Ay, ay. Ya Fatma'sın işte, Fatma'sın, Fatma'sın. Bırak dombili. Ayağıma bastı.
Ne oluyor Kadir Bey?
Efendim, onlar tesisimizin animatörleri, manda şov yapıyorlar.
Kavga etmenin en iyi yanı ne biliyor musun Sinancığım?
Neymiş hayatım?
Tekrar barışmak.
Buldum Kasım.
Ne buldun Numan abi?
Aradığım aşkı buldum oğlum.
Bana bakın, bir daha müşterilerin önünde kavga ederseniz ikinizi birden işten kovarım ona göre.
Ama bana Fatma diyor patron.
Sus bitter çikolata.
Bana da 11 diyor.
Sus Baykuş Hasan.
Kadir Bey.
Buyurun Ramiz Bey. Günaydın.
Günaydın beni ilgilendirmez kardeşim. Kahvaltı saati geçti mi?
Maalesef geçti Ramiz Bey.
Ben size beni yemeğe kaldırın demiyor muyum kardeşim? Kaç gündür bir şey yemiyorum ben ya.
Kahvaltı yaptınız ya Ramiz Bey.
Aa, ne zaman yaptım?
Az evvel vallahi öyle derin uykunuz var ki kalkıp kahvaltı yapıyorsunuz ama hatırlamıyorsunuz.
Hadi ya. İyi o zaman ben hala acım. Beni öğle yemeğine kaldırın, tamam mı?
Tabii efendim, kaldırırız.
Ben öğle yemeğine kadar uyuyorum.
Şuna bak. Şuna bakın, melekler gibi uyuyor maşallah.
Ya patroncum masrafa girmeyeceğiz diye adamcağızı açlıktan öldüreceğiz vallahi ya.
Bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Sen içir bakalım Ramiz Bey'in suyunu.
Kadir Bey!
Allah! Badem gözlü Sabri Bey uyandı. Benim acilen gitmem lazım personel. Çalışın.
Hasan bari fazla içir de ölmez adam.